Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda EA FC 25'i almalı mıyız? Hangi koşullarda ne zaman almalıyız? Bunun hakkında bilgiler vereceğim size. Öncelikle fiyatları hatırlayalım. PlayStation'da oynayan arkadaşlarımız için Ultimate sürüm 4000 TL, EA Play ile 3600 TL, Standart sürüm 2900, EA Play ile birlikte 2610 TL'ye düşüyor PlayStation platformunda. PC'de oynayan arkadaşlar Steam'de herhangi bir indirim yok. 100 dolar Ultimate sürüm, 70 dolar standart sürüm. EA Games platformundan almak isterseniz de PlayStation'da olduğu gibi %10 indirim mevcut. 63 dolar standart sürüm, 90 dolar Ultimate sürüm olarak alabilirsiniz. Ek olarak 120 dolar karşılığında bir yıllık EA kütüphanesine ve aynı zamanda EA FC 25'in Ultimate sürümüne sahip olabilirsiniz. Hızlıca konumuza gelecek olursak birkaç başlıkta EA FC 25'i neden almalıyız ya da almamalıyız, bunu tartışalım. Öncelikle ben bu fiyatlar alınmasına çok karşıyım. Çünkü EA FC 25 oyunu online modlarında yaşattığı kriz nedeniyle ve serverların ülkemize göre yetersizliğinden dolayı fiyatını hak ettiğini düşünmüyorum. Elbette ki ekonomik sebeplerden dolayı bu şekilde fiyatlandırmalar görüyoruz. Lakin şu aşamada EA FC oynayarak bir gelir elde edemiyorsanız çıktığı gibi almanızı tavsiye etmiyorum. Eğer Ultimate Team oyuncusuysanız Black Friday indirimleri ya da kış indirimleri zamanında almanız size çok şey kaybettirmez. Eğer oyun başında almayı düşünüyorsanız da hangi durumlarda almanız gerektiğini videonun ilerleyen dakikalarında açıklıyorum. Bunun yanı sıra bahsettiğim indirimler oyun çıktıktan 2 ay içinde gelmiş oluyor zaten. Bu yüzden Ultimate Team oyuncuları için diyebileceğim tek şey bu fiyatları almak yerine indirimleri bekleyebilirsiniz. Hem bu süreçte oyunu izleyerek gidişat hakkında bilgilenip alıp almama konusunda kesin kararı verirsiniz. En azından çöp çıkarsa pişman olmazsınız. Gelelim kariyer gibi offline mod oyuncularına. Dostlarım, size kesinlikle ve kesinlikle EA FC tarzında hiçbir futbol oyununda güncel kalmayı tavsiye etmiyorum şu fiyatlara göre. Çünkü oyun her sene çok az değişmiş olarak çıkıyor. Eğer 2-3 nesil geriden oynamıyorsanız oyunu almanıza hiç gerek yok. İlla biraz daha güncel kalmak istiyorum diyorsanız EA FC 24 3 basamaklı hanelere inmişken bir değerlendirin derim. 25 için Nisan-Mayıs gibi gelen indirimleri alabileceğinizi söyleyebilirim. Çünkü arkadaşlarınıza kafa dağıtmak için girdiğiniz ya da kariyer oynamak için oynadığınız bir oyuna bu kadar para vermek çok mantıksız. Zaten çok fazla değişiklik olmuyor oyunda, özellikle offline modunda. Bu yüzden bu değerlendirmeyi bir düşünmenizi isterim. Son olarak neden almalıyız kısmına geçelim. Arkadaşlar, ne yazık ki Ultimate Team tarafının bağımlılık yaratan bir tarafı var. Eğer güncel kalmak, en iyi takıma sahip olmaya çalışarak önde olmak gibi kompleksleriniz varsa zaten alacaksınız. Ama bunun dışında almanız için birkaç neden daha var. Örneğin içerik üreticiliği. Eğer içerik üretebilip ve iyi şekilde gidiyorsanız almanızı tavsiye ederim. Çünkü oyun başındaki hype'ı 3 yıldır aktif olarak takip ediyorum ve yapılabilecek çokça içerik var. Onun dışında biraz da illegal yollardan bahsedelim. EA FC 25'i çıktığı gibi almak için bir sebebiniz de bu oyundan para kazanıyor olabilmeniz gerek. O örneğin hesap ya da coin satışı. Bunlara kesinlikle teşvik etmiyorum ve kesinlikle yasak. Yakalanması halinde banlanabilirsiniz. Ama işte dediğim gibi yakalanması halinde. Yakalanması yani yakalanması durumunda. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyifle dinlediğiniz bilgilendirici bir video olmuştur. Aklınızdaki birkaç düşünceyi tamamlayabilmişimdir diye umuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.